Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün sizlerle makine öğrenmesine giriş serimizin 29. Octave giriş serimizin 5. videosunu işleyeceğiz. Bu derste fonksiyonlarımızın nasıl oluşturulup nasıl çağrılacağından ve örnek olarak maliyet fonksiyonunun nasıl hesaplandığından bahsedeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi fonksiyonları nasıl tanımlar ve nasıl kullanırız onu değerlendirelim. Ben masa üstüme daha önceden kare hesaplama isimli bir tane fonksiyon tanımladım. Octave'a fonksiyon tanımlamak için bu yöntemi kullanıyoruz. Önceden fonksiyonumuzu tanımlayıp .m formatında kaydediyoruz. Bu format sayesinde Octave bunun bir fonksiyon olduğunu algılayabiliyor. Şimdi bu fonksiyonu bir text formatında açalım isterseniz. Şöyle birazcık da yazısını büyütelim. Bunu isterseniz Microsoft'un Word'ü ile veya benim gibi herhangi bir text edit uygulaması ile açabilirsiniz. Bu çok da problem değil. Bu kısım fonksiyonun sonucu olarak döndürülecek değeri ifade ediyor. Bu kısımda ise fonksiyonumuzun argümanı olarak x değerinin kullanılacağını belirtmişiz. Yani fonksiyona yolladığımız değerler x'e atanarak işleme alınacak. Ve burada da fonksiyonumuzun içinde yapılacak olan işlemi tanımlamışız. Şimdi Octave üzerinde bu fonksiyonumuzu çağıralım. Öncelikle önceki derslerimizden hatırlayacağınız pwd komutu ile hangi klasörün içinde olduğumuza bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada değiliz. O yüzden direkt olarak bunu çağıramayız. Öncelikle cd komutu ile olduğumuz klasörü değiştirmemiz gerekiyor. Benim klasörüm şuydu. O yüzden böyle hemen masa üstüne gelip daha sonra da Octave isimli oluşturduğum klasörün içine gireceğim. Bu kısım sizde değişebilir. Bunun birebir aynısını yazmaya çalışmayın. Sizin belgenizin adresine bakın. Adres yolu zaten üstlerde bir yerlerde yazacaktır. Oraya gitmeniz gerekiyor. Yani belgenizin, fonksiyonunuzun olduğu klasöre gitmeniz gerekiyor. Ben de şimdi o klasöre gittim. Şimdi rahatlıkla fonksiyonumu çağırabilirim. Hatırlarsanız bu işlemi dataset çağırırken de yapıyorduk. Yani Octave üzerine bir şey çekmek istiyorsanız o klasörün içinde çalışmanız gerekiyor. Şimdi de kare hesaplama 5 diyerek 5'i fonksiyonumuza gönderelim. Ve gördüğünüz gibi gönderdiğim değerin karesini hesaplayarak bize 25 değerini döndürdü. Octave'daki fonksiyonların birden fazla değer döndürebilme özelliği de var. Şimdi masa üstüme yine önceden oluşturduğum başka bir fonksiyona daha bakalım. Kare ve küp hesaplama fonksiyonu. Bunu tekrardan TextEdit ile açıyorum. Yine yazıları büyütelim.
Bu sefer 1 yerine 2 değişken döndürülmesi gerektiğini gördüğünüz gibi söyledik ve aşağıda da yine y1 ve y2'nin nasıl hesaplanacağını tanımladık. Şimdi Octave ekranında tekrardan geri dönüp fonksiyonumuzu çağıralım. Az öncekinin aksine tek başına çağıramayız çünkü iki değişken geri döndürmesini söyledik. O yüzden A ve B olarak iki değişkende sonuçlarını tutmak için şöyle bir tanımlama yaparak fonksiyonumu öyle çağırıyorum. Şimdi fonksiyonumuzu çağıralım isterseniz. Fonksiyonumuza 3'ü gönderelim. Bu sefer gördüğünüz gibi birinci değişkene gönderdiğimiz değerin karesini, ikinci değişkene ise gönderdiğimiz değerin kübünü başarıyla atamış olduk. Şimdi son olarak bir fonksiyon örneğine daha bakalım. Diyelim ki şöyle bir veri setimiz var ve teta'nın farklı değerleri için maliyet fonksiyonumuz ne olur? Bunu hesaplamak istiyoruz. Octave ekranımıza dönelim ve maliyet fonksiyonu c'yi nasıl hesaplayacağımıza beraber bakalım. Şimdi önce design matris x'i tanımlayalım isterseniz. Burada x şöyle olacaktır. 1'e 2, 1'e 3. Burada birinci sütun bizim her zaman 1 kabul ettiğimiz x sıfırlardan oluşuyordu. İkinci sütun ise bizim training example'larımızın x değerlerinden oluşacaktı. Ve y vektörünü de şöyle x'lere karşılık gelecek olan değerlerden hemen oluşturalım. 1, 2 ve 3. Ve son olarak da tetalarımızı 0'a 1 şeklinde tanımlayalım. Şimdi yine önceden tanımlamış olduğum fonksiyon dosyasına tekrardan gidelim. Hemen fonksiyonumuzu yine text edit ile açıp yazılarımızı büyütelim. Burada gördüğünüz gibi maliyet fonksiyonumuz var. X, Y ve theta girdileriyle. Burada m'i, yani kaç tane training example'ın olduğunu size komutu yardımı ile hesaplıyoruz. Burada da tahminlerimizi hesaplıyoruz. Burada da design matrisimiz ve theta değerlerimizi çarparak tahmin değerlerimizi hesaplıyoruz. Ve kare hatayı hesaplamak için tahmin değerlerimizden gerçek y değerlerimizi çıkartıyoruz ve eleman karesini alıyoruz. Bu nokta hatırlayacağınız gibi matris çarpım değil, sadece elemanların karesini almak anlamına geliyordu. Ve son olarak maliyet fonksiyonu c'nin hesaplanmasını sağlıyoruz. Bu işlemlerin sonunda döndürülecek değer olarak da c'yi belirtmiştik fonksiyonu tanımlarken en başta. Şimdi Octave ekranında fonksiyonumuzu çağıralım. C eşittir maliyet fonksiyonu Ve göndereceğimiz değerler de x, y ve theta değerleri. Enter yaptığımızda bize 0 değerini döndürdü. Çünkü datasetimizde x değerlerimiz de y değerlerimiz de hep 1, 2, 3. Bu sıfırın anlamı tam olarak 45 derecelik bir çizgi verimize tam ve fit şekilde oturabilir. Mesela theta değerlerimizi şöyle değil de şu şekilde 0'a 0 şeklinde tanımlasaydık ve tekrardan maliyet fonksiyonumuzu çağırsaydık gördüğünüz gibi 2.3333 gibi bir sonuç döndürdü bize. Çünkü şu işlemi yapmış bulundu. 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 3'ün karesi bölü 2 çarpı m işlemini yaptı. Burada m'imiz 3'tü bildiğiniz gibi. 3'ü buraya yazarsak enterladığımızda gördüğünüz gibi yanlış sonuç verdi. Çünkü burada şu parantezleri eklemeyi unuttum ben. Siz bunu izlerken belki fark etmiş olursunuz bunu. Şimdi bunu enterladığımızda gördüğünüz gibi yine aynı değeri bize vermiş oldu. Şimdi artık if, for, while kontrol komutlarının nasıl kullanıldığını ve nasıl fonksiyona tanımlayıp işlemler yapabileceğimizi biliyoruz. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda yine Octave üzerinden birkaç komut ile devam edeceğiz. Birkaç yöntem ile devam edeceğiz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.